Evet, Cennet ikinci kantıdan devam ediyoruz. İnsan ruhu yaratıldığı andan itibaren içinde Yaradan'a varma arzusunu taşır. Beatrice yukarı, ben Beatrice'e bakıyordum. Şimşek çakması kadar kısa bir sürede ilerliyorduk. O anda harika bir şey bütün dikkatimi aldı. Benim aklımdan geçenleri her zaman okuyabilen Beatrice, bizi buraya yükselten Allah'a şükret dedi. Yani her şeyde önce hamd etmek gerekiyor. Yani Fatiha suresi de elhamdülillah diye başlıyor. Alemlerin Rabbine hamd etmek, yani Kur'an'ın açılışını. Yapacağın her işi bir şey istemeden evvel Allah'a evvela şükret olanlar için, buralara kadar geldiğin için Allah'a şükret diyor. Bu mücevher gibi parıldayan bir ışık hüzmesi bizi içine aldı. Ay onları içine alıyor. Su ışığı nasıl içine alır, kendisini değiştirmeden yansıtırsa, biz de artık gökyüzünün incisiyle bütünleşmiştik. Artık bir olmuştuk. İkiden bir olma. Yani Hazreti İsa'ya da hem Tanrı var hem işte insan vasfı var diye söylüyorlar. O iki de bir, bir de iki kavramları var. Burada da ayla bütünleşme, insanın ayla bütünleşmesi, aya gitmekle ay onları içine aldı. Su ışığı nasıl kendi içine alır, kendisini değiştirmeden yansıtırsa ışık suya, ışık girebiliyor suyun içine. Biz de artık gökyüzünün incisiyle bütünleşmiştik. Artık bir olmuştuk. Yaradan'a nasıl varabilirdik? Hep bütün istediği Yaradan'a varmak, Tanrı'nın yüzünü görmek. Bunu öğrenme arzusu içimi güneş gibi yakıyordu. İman ettiğimiz ama akıl erdiremediğimiz şeyleri burada görecek. Bir iman var ama bir de gözle görmek istiyor. Ölümlü dünyadan buralara bizi yüceltene şükürler olsun dedim. Ama önce söyle bana, bu gölgeler ne? Beatrice soruyor, ayın üstündeki gölgeler ne? Aydaki bu gölgeler için Kabil'le ilgili masallar uyduruyorlar dünyada diyor. Yani Dante bu Kabil'le ilgili meseleye inanmadığını söylüyor. Beatrice gülüyor. Bazen kanıt karşısında bile akıl işlemez. Yani görürsün ama akledemezsin. Esas sen ne düşünüyorsun onu söylediği Dante'nin fikrini soruyor. Yoğunlukları farklı dedim.
O zaman dinle dedi. Göğün 8. katından ışık yayılır. Aynı anda pek çok lambadan, çeşitli yerlerden ışıklar görülür. Senin düşündüğün gibi yoğunluktan olsaydı maddenin bazı kısımları transparan olurdu, ışığı geçirirdi ama öyle değil. Beğenmedi şimdi Dante'nin açıklamasını. İncelikten olsaydı bu kısımdan ışık geçerdi, bir kısmından daha kalın olan kısımdan ise geçmeyeceği için ayna gibi yansırdı. O ışığa bağlıyor. 3 ayna al eline, 2 tanesini kendisinden eşit uzaklıkta 2 noktaya yerleştir. Üçüncüsünü ortaya koy ama biraz daha geriye. Sonra dön de bak. Birisi senin arkandan mum yaksın. Işığın yansımalarına bak. Geldik fizik dersindeki ışık konularına. Uzaktaki imaj daha küçük görünür ama ışığın pırıltısı hepsinde aynıdır. Güneşin karı eritmesi gibi ben de senin şüphelerini ışık tutarak eriteceğim. Gök cisimleri kat kattır, yükseldikçe yükselir. Her biri kudretini yukarıdan alır, aşağıdakine dağıtır. Ben de sana öğreteceğim yukarıdan aldığım bilgiyi. Bilgiyi paylaşma. Hani İtalyanca sapere condivisio diyorlar. Bilgiyi paylaşmak kutsal bir şey. Işık dünyaya nasıl yayılıyorsa, yani güneş ışığını verirken bir kıskançlık yapmıyor, herkesi aydınlatıyor. Bilgi sahibi olan da bilmeyenleri aydınlatması lazım. Yukarıdan alıyorum bilgiyi diyor. Bilgi Allah'tan geliyor, o da aydınlatıyor. Çekicin sanatı demircinin elindedir. Yani iş bilenin kılıç kuşananın derler. O çekici herkes kullanamaz. Yani demirci bilip kullanıyor. Her kuvvet yaradandan gelir. Gökler ışıklandırılmıştır. İlahi nur bütün evrene yayılır ama kaynağı birdir. Yani çoklukta vahdet, vahdette çokluk konusu. Bütün bu ışığın kaynağı Tanrı'nın nuru diyor. Sana hayat veren kudret, bütün kainatı da harekete geçiren yegane kudrettir. Ruh da işte böyle ışıldar. Daha az veya daha çok madde olmasından değil, yani Dante'nin açıklamasından değil, ışığın kaynağındandır nasıl göründüğü. Gölgeli mi yoksa parlak mı olduğu. Evet, bu bölümde de bunu gördük. Gene Tanrı'nın birliği üzerine ve Tanrı'nın bütün kainatını yarattığı üzere bunu anlattı. İşte ay konusu biraz daha devam edecek. Dediğim gibi gramerin simgesi, geniş anlamda edebiyat, edebi sanatlar. Onun için burada belki biraz daha uzun açıklamalarla bu konu üzerinde görüştüler. Bilgiye verilen önem ve bilginin paylaşılmasına verilen önem üzerinde durdular. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.